Salih Bey ne yazmış bir bakalım. Hocam ben de şu an endüstriyel tasarım 3. sınıf öğrencisiyim. Çok güvendiğim bir projem var ama ben bunu sizce nasıl pazarlamam gerekiyor? Pazarlamak istediğim kişilere, şirketlere nasıl ulaşabilirim? Salih Bey, bu tabii biraz şey bir soru. Hani nasıl söyleyeyim? Basit, komik cevap verebileceğim bir soru benim. Yani ben bu tarzda hani şu projemi size sunmak istiyorum diye hiç iletişime geçmedim firmalarla. Ben hep kendimi sundum. Hani işte iş aradık ya, staj yapmam gerekiyor. Ben böyle böyle bir insanım. Şöyle bir staja ihtiyacım var. Birlikte çalışalım mı dedim. İşte iş bulmam gerekiyor. Ben böyle böyle bir insanım. Birlikte çalışalım mı dedim. Bunların temel yöntemi her zaman karşıdakini de bıktırmadan, hani bakın orada da şeye dikkat etmek gerekiyor. Ya böyle bir e-posta gönderin, bakan bakar dediğimizde geri dönüş alma ihtimalinizi düşürüyorsunuz. Çok şiddetli gittiğinizde itici olma riskiniz oluyor. Başvurduğunuz, ulaşmaya çalıştığınız her şirkete özel bir şekilde siz sorarak başlayın. Benim tavsiyem bu. Yani kimi şirketler aile şirketi gibidir. Direkt patrona mesaj at derler size. Yani mesela şirketin İK kısmıyla iletişime geçersiniz. Ya da işte müşteri hizmetleri ya da ne bileyim iletişimle ilgili bir bölümüyle iletişime geçersiniz. Dersiniz ki sizin alanınızda güvendiğim, sunmak istediğim bir projem var. Bunun için şirketinizde kiminle görüşmem uygun olur diye iletişime geçin. Yani bence şuna göndersem süper olur deyip direkt ona projenizi göndermemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Güzelce ilgilendiğiniz şirkette sizi doğru yönlendirebileceğinizi düşündüğünüz makama, bu insan kaynakları olabilir, işte halkla ilişkileri olabilir ya da işte araştırma geliştirme bölümünün eğer açık bir e-postası varsa o olabilir. Merhabalar, böyle böyle bu konuda şirketinizle görüşmek istesem iletişime geçmemin doğru olacağı kişi kimdir dersiniz, yönlendirirler.